Arkadaşlar herkese turuncu kaşıktan selamlar. Turuncu kaşıklarımızın boncukları da epey azaldı arkadaşlar. Bugün tam üçüncü kaşığımız sahibini bulacak. Önce şimdi kaşığı bir e, bakalım, ayarlayalım. E, neler gelecek çok merak ediyorum. Önce hediyeleri belirleyelim. Sonra yeni kaşık çekilişimizi başlatıp bu hediyeler kimin olacak ona bakalım arkadaşlar. Şöyle tripodsuz çektim. Şu anda çok güneş vuruyor. Allah. <laughs> Şöyle iyice karıştıracağım. Hatta bir saniye şöyle yapalım. Bu arada bu organizerlerimi de çok sevmişsiniz <laughs> arkadaşlar. Şöyle biraz daha karıştırıyorum ve açmam gerekiyor. Çünkü kaşığımı alabilmem için. Şöyle iyice karıştıralım ve şöyle tripodsuz bir şekilde. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve neler kazandı şanslı kişi merak ediyorum. Biliyorsunuz bir de ben kendim şöyle hafif küçük bir yarım kaşık da kendim koyuyordum. Hemen kalanını şöyle kapatıyorum. Ee, galiba burada bakayım şöyle bir saniye. Bir, herhalde iki çekiliş de olabilir ya, bilmiyorum. Ya iki çekiliş ya iki kaşık ya bir kaşık kaldı. Artık bakacağız bakalım arkadaşlar. Aa, kağıdımı getirmemişim. Turuncu kağıt, e, kağıt, turuncu kaşık kağıdımı getiriyorum. Evet arkadaşlar getirdim. Birazcık güneş vuruyor. Şöyle e, güneşin açısını bakayım. Biraz daha iyi sanki şu anda. Hemen arkadaşlar başlayalım. Hediyelerimin hiçbirini neredeyse buraya getirmedim. Şimdi sırayla getireceğim. Şimdi nereden <laughs> başlayalım? Hangisinden başlayalım? O kadar çok fazla şey çıkmış ki. Ee, şöyle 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 bakalım. Büyüklerden başlayalım. Bir tane. Bir tane değil mi bundan? Ee, şöyle bakın. Bir tane toz pembe bir çiçek gelmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Kromili ikili saç tokaları getiriyorum hemen. Bakın bu geyikliği seçtim. Arkadaşlar yılbaşı geliyor. Arkadaşlarınıza çok güzel hediye paketleri hazırlayabilirsiniz. Ben çok seviyorum bu hediyeyi açıkçası. Ondan sonra hemen devam ediyorum. Bakalım arkadaşlar hangisinden başlayalım? Yeşile bakalım. Bir tane var. Yeşil çiçekten de bir tane var arkadaşlar. Bakıyorum. Şu ton taş kağıt makas. Taş kağıt makas oyunu şurada getirmiştim. Hemen bir tane şöyle taş kağıt makas oyunundan kattım arkadaşlar. Sonra devam ediyorum, devam ediyorum. bir, iki, üç, tam üç tane mavi çiçek. Çiçekleri bitirdim galiba. üç tane mavi çiçek, hemen bakalım. Anahtarlık. üç tane anahtarlık çok güzel. Anahtarlıklar şurada olması gerekiyor ama bakalım artık elimize ne gelirse. Bir şu geldi arkadaşlar. Çok tatlı bir. Bunu buraya koymuştum çünkü. <clears throat> İki şöyle dondurmalı geldi. Ondan sonra hemen devam ediyorum. Devam etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle içinde ee, ama ben şu anda bulamadım ki. Bir tane buldum şöyle. Üç. Üç tane de anahtarlık. Ve devam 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 arkadaşlar. Hangisinden devam edelim? Bu sefer deliklilere geçelim bence. Sarılara. Bir, iki, bir tane daha sarı var. Üç tane sarı delikli boncuk. Hemen bakıyorum. Silikon figürlerden üç tane. Wow, şanslı. Ya bakın böyle çok tatlı bir My Melody. Elime ne gelirse Cinnamoroll. Haydi bir tane daha istiyorum. Bir tane daha. Aa, Kuromi geldi. Toka zannettim onu ve Kuromi. Çok güzel. Figürler inanılmaz güzel oldu. Hemen deliklilerden söyleyemedim. Devam edelim. Şundan bir tane var. Şuna bakalım. Bir tane değil mi? Evet. Mini not kağıtları. Bundan galiba zaten bir tane kaldı. Hemen getiriyorum onu. Bunu seçtim. Arkadaşlar bir sürü not kağıtları var. Böyle ekmeğin <laughs> içinde minik bir tavşan gibi. Çok tatlı. Ben bu not kağıtlarının hepsini çok seviyorum zaten ama buna ayrı bayıldım. Ondan sonra yine deliklerden devam edelim. Bir tane turuncu görüyorum. Allah, alamadım bir dakika. Nereye gitti o? Aa arkadaşlar ne bu turuncu? Çok önemli bir şey mi? Turuncu delikli. Kesilmiş washi. Yo, normalmiş aslında. <laughs> Hemen bir tane şöyle kesilmiş waşimden şunu seçtim. Çok da güzel bu arada. Biliyorsunuz bunda genelde ev dekorasyonları var. Ee, <clears throat> bu boncukta şu an. Daha sonra şurada üç tane krem delikli görüyorum. üç tane krem delikli. Hemen bakıyorum. Sürpriz figür paketi en sevdiklerim. Bir. Allah, iki. Ne düştü? Bir dakika, şunlar düştü. Üç. Tam üç tane arkadaşlar sürpriz figür paketi. Bunların içinden siz açıyorsunuz ve siz bakıyorsunuz hangi figürler çıktı diye. Arkalarına çift taraflı bant yapıştırarak istediğiniz gibi arkadaşlar onları da e, kullanabiliyorsunuz. Ya da yapıştırmadan da kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi hangilerine geçelim? Ya bir tanecik, aa iki tane, iki tane küçük kalp görüyorum. Turuncu kalp. Ne bu? İki tane turuncu kalp. Renkli el feneri. Ya bu güzel çünkü bunlardan az koymuştuk. Onlardan şuralarda bir mavi bir pembe seçelim. Bakın şöyle iki tane renkli el feneri, çalışıp çalışmadıklarına da bakalım. Evet, işte iki tane el fenerini de ekledim. Ondan sonra hangisine geçelim arkadaşlar? Şu küçüklere geçelim bence. Şu neymiş mesela? Turuncu şeker gibi olan. Şunlar şöyle düşmesin. Turuncu şeker hemen gör. Mini silindir cüzdan. Ondan vardı arkadaşlar. Çok güzel. Bunu anneleriniz de kullanabilir, siz de kullanabilirsiniz. Bakın böyle çok tatlı bir mini silindir cüzdan. Bu da benim favorilerimden bu arada. Güzel hediyeler gelmeye başladı arkadaşlar. Hemen şekerlerden devam edelim. İki tane Mavi şeker. İki tane mavi şekerden hemen. Minik kaplumbağalar. Acaba burada var mı? Şöyle bir baksam. Arkadaşlar bulayım da öyle yapayım. Bakın bunlar arkadaşlar, bir sarı bir turuncu seçtim. Bunlar böyle gece parlıyor. Bunların da arkasına çift taraflı bant yapıştırarak böyle organizerlerinize, tabletlerinize, telefonlarınıza, kitaplarınıza, e, masanızın üstündeki aksesuarlarınıza, her şeye bunları yapıştırabilirsiniz. Ay bunları nereye koyuyorum? Boncukları <laughs> olduğu kısma koyuyorum. Şöyle yapalım, tamam. Şimdi şekerlemelerden bir tane kaldı. O da şöyle krem şekerleme. Diş fırçası. Diş fırçası benim favorilerimden. Hangileri kalmış? My Melody arkadaşlar. Bakın böyle kilitli kapağı da var. Şöyle kapanıyor ama. Hı. Böyle bakın burada çok tatlı bir My Melody figürü var. Böyle çok güzel bir diş fırçası. Bu da güzel hediyelerimizden. Şimdi yıldızlara geçelim bence. Üç tane yeşil yıldız var. Bir, iki, üç, pardon dört. Dört yeşil yıldız. Bu sticker olabilir. <laughs> Büyük kendin yap sticker dört tane. Burada var mı? Burada olmayabilir. Getireyim arkadaşlar. Şöyle bakın tam dört tane. Bir tanesini böyle kızlardan seçtim. Şöyle çok güzel bu da. Bir tanesi böyle minnak minnak bir sürü figürler var arkadaşlar. Yine küçük emojili kendin yap stickerlar ve büyük emojili kendin yap stickerlardan da seçtim. Yani tam dört tane büyük boy kendin yap sticker'ı da seçmiş olduk. Hemen iki tane sarı yıldızım var. İki tane sarı yıldızım, iki tane sarı yıldızım. Marker kalemler. Marker kalemlerden buraya getirmiştim. Şöyle hemen iki tane ekliyorum arkadaşlar. Daha sonra bir tanecik, bu neymiş böyle yıldız, pembiş yıldız. Koyu pembe yıldız. üç D sticker. üç D stickerlarım da bunun içinde. Hemen belki bulabilirim diye düşünüyorum. Burası o kadar karışık ki. Video çok uzun olsun istemiyorum aslında ama buldum. Ve çilek mi bu? Kiraz mı? Çilek mi? Ne bu? Çilek, çilek bence. Bakın bunun arkasında kendi yapışkanı kendi var. Bu direkt üç D sticker olarak geçiyor arkadaşlar. Bir tane de üç D sticker çıkmış. Bir tane de açık pembe. Yok hayır, bu turuncu yıldız. Pardon. Turuncu yıldız. Renkli uçlu kalemler. Renkli uçlu kalemlerden de bir tane alıyorum. Bakın şöyle sıfır yedi bu. Bu da çok tatlı yine. Böyle sizin için kayısı seçtim. Kayısı gibi bir şey. Çok güzel. Üç tane son üç boncuğum. İki tane mor boncuk şeklinde. Nerede? Örgü saç tokası. İki tane, zaten üç tane vardı. İkisi de bu kişiye gidiyor. Çok şanslı. Onlar da şuradaydı. Şöyle alalım alalım alalım. Bakın. Bunlardan Elif'in de var. Elif kullanıyor ve çok güzel duruyor. Şöyle yeşilli, morlu var. İkisini birlikte de kullanabilirsiniz. Tekli de kullanabilirsiniz. İkisi aynı kişiye çıktığı için ikisini birlikte de kullanabilir. Çok şanslı. Şöyle iki örgü saç tokası ve bir tanecik de turuncu boncuğumuz kalmış. Hemen onun da ne olduğuna bakalım.
Kendin yap sticker kitabı işte güzel hediyelerden çıktı, onu getirmiştim. Bakın arkadaşlar son hediyemiz de bu. Yani şu kitabı ben hiç kullanmadan e, yapılmamış haliyle, biliyorsunuz ben normalde videolarda bunları yapıyorum. Ama bu sefer arkadaşlar hiç yapılmamış haliyle bu güzel kendin yap. E, kızlara böyle saç, makyaj, <clears throat> yüz yapıyorsunuz. Aksesuarları koyuyorsunuz. Bu şekilde çok ama çok tatlı bir kendin yap sticker kitabı. Hediyelerime şöyle bir bakalım. Arkadaşlar yine dop dolu bir paket hazırlanacak belli ki. Şöyle bakın. Size göstermek istiyorum. Hediyeler altta tabii kitaplar, stickerlar da var. Not defterleri, tokalar, figürler, anahtarlıklar, e, kaplumbağalar, stickerlar, hediye paketleri, tokalar, sürpriz figür paketleri, markerlar, diş fırçası, renkli el feneri, mini cüzdan. Vaşiler arkadaşlar inanılmaz güzel hediyeler. Yine bakalım kime gidecek. Şimdi onu belirleyeceğiz ama şurada kalan yeni kaşık çekilişimizi başlatalım. İki tane kaşık yapacağım buradan arkadaşlar. Yani iki kaşıklık turuncu e, kaşığımız kaldı diyebiliriz. İki çekilişimiz kaldı. Ama daha çıkmayan o kadar çok hediyem var ki bakın bu çantam hala kimseye gidemedi. Yani e, hala daha sahibini bekliyor. İçinde de daha hediyeler var burada çıkanlardan. Bakın kromili tarak gitmedi. Su matarası gitmedi. Silindir cüzdanlardan daha var. Tokalardan var. Yapılmış elmas tablo, yapılmamış elmas tablo hiç gitmedi. Pet Day logo da gitmedi galiba. Resim çerçevesi gitmedi. Bu gitti. Kromili çantam gitmedi. Minyatür setim gitmedi arkadaşlar daha. Ee, daha kalemlik organizer, daha çok fazla hediye var arkadaşlar. Burada daha çok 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 hediye var. O yüzden katılmayı unutmayın. Bu süper teşekkürlü. Yani videonun altında beğen, paylaş, kaydet kısmının hemen yanında teşekkürler yazıyor arkadaşlar. Oraya girip en az yirmi T L'lik bir süper teşekkür satın almanız gerekiyor. E, Google Play Store'dan da yani faturalı da alınabiliyor. İlla kredi kartı vesaire bilgiyle girmenize gerek yok. E, zaten burada yirmi T L'den çok fazla e, ürün var arkadaşlar. Umarım en çok isteyen kimse ona çıkar. Ee, şimdi hemen bakalım kimin bu güzel hediyeler, onu belirleyelim. Ve arkadaşlar şimdi başka tarafa geçtim şu anda. Ee, zaten sadece süper teşekkürle katılan Gizem Güzelce sadece bir kişi olduğu için kaşığımızın hediyeleri de Gizem Güzelce'ye gidiyor. Bakın süper teşekkür, yani yirmi T L'ye Gizem bir sürü hediye kazanmış oldu. Niye buraya geldim? Çünkü bir şey çekmeyeceğiz. Ee, tek kişi olduğu için. O yüzden açıklama yapmayacağız. Şurayı size göstermek istiyorum. Bakın şu geldi. Şunu şöyle çekmeceleri. Ya bunu ben aslında kendim kullanmak için aldım. Ama bilmiyorum. Bunun aynısından ya da farklı bir rengi de. Bunu ben kullanacağım. Açtım zaten ben bunu arkadaşlar. Bu yeni.
Bunu ister misiniz kaşığa? Ben bayıldım. Buraya böyle kalemlikler falan. Burada da minik çekmeceleri var. Burayı da böyle kromili süsler, Hello Kitty'li süsler yapıştırdım. Bazıları kendi yapıştırdı, bazılarını ben yapıştırdım. Çok güzel ama ben çok beğendim. Şöyle alayım, şunu göstermek istedim size de bu yüzden. Şöyle bakın. Çok güzel. Buna bayıldım. Bilmiyorum ama bunu ben kendim için <laughs> aldım arkadaşlar. Sonra bakın böyle yeni bir kaşık aldım. Çilek kaşığa başlayacağız. Ee, ama artık kaşıklardan hangisi, herhalde turuncu kaşık bitince ona başlarız. Burada diğer kaşıklarım var. Bir de burada küçük Elif'imin de tabii ki fotoğrafı var. Bir de burada benim Bricks koleksiyonum var. Bakın bunları mini koleksiyonda çekiyorum. Bunların böyle yapılmış hallerinden de size ben zaten Lego olarak kutu hallerinden koyuyorum bazen kaşıklara. Ama böyle yapılmış olarak da ister misiniz? Onu da sormak istedim size. Burada zaten diğer kaşık malzemelerim var. Buraya koydum şimdi boncukları falan. Ee, o zaman Gizem güzelce kazanmış oldun. Şunu göstermek istedim. Beğen, beğenir misiniz bu şekilde? Bu renk olmayabilirse alacağım. Hani e, varsa bu renk olur. Yoksa işte moru oluyor, beyazı oluyor, mavisi oluyor. Artık hani onu hangisi olursa. Ee, güzel, ben beğendim. Siz de beğendiniz mi diye bir sormak istedim. Muhakkak yorumlarda yazın. Ee, ve çekilişimiz de yine burada. Süper teşekkürlü çekilişimiz de başladı. Bazı arkadaşlarım teşekkürler yazmış yoruma. Arkadaşlar bu kaşık çekilişi süper teşekkür alarak, yani en az yirmi T L'lik süper teşekkür alarak katılabiliyorsunuz. Diğer şu anda yeşil kaşığı başlattık. Yeşil kaşıkta beş yorumdan fazla yazmayarak e, yorum yazıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz. O yeşil kaşık. Bu turuncu kaşıkta arkadaşlar e, videonun alt kısmında beğen, beğenme, e, paylaş. Orada bir de teşekkürler yazısı var. O teşekkürler yazısına girdiğinizde ya kartla ya da Google Play Store ödemesiyle ya da fatura, mobil fatura ödemesiyle yirmi T L'lik, en az yirmi T L olduğu için yirmi T L'lik arkadaşlar bir tane teşekkür alıyorsunuz. Öyle katılabiliyorsunuz. Bunun amacı burada e, öbür tarafta biliyorsunuz uygulamada iki yüz üç yüz yorum oluyor ve kazanma ihtimaliniz çok düşük oluyor. Burada teşekkür yazan, e, teşekkür gönderen çok olmadığı için süper teşekkür gönderen kazanma ihtimali çok yüksek. Mesela Gizem Güzelce üç çekiliştir katıldı. E, iki çekiliştir kazanamamıştı. Hatice C'ye çıkmıştı. Bu sefer onlar katılmamışlar. Belki de Gizem için katılmadılar, bilmiyorum. Ama bu sefer sadece Gizem katıldığı için o kaşıkta, az önce çektiğim kaşıktaki hediyelerimi Gizem sen kazandın, adresin var. E, bu arada arkadaşlar e, çok hastaydım. O yüzden de e, bazı aksaklıklar oldu. Hem kargolarımda bazı aksaklıklar oldu. Hem video çekimlerimde bütün kanallarımda aksaklıklar oldu. Bununla alakalı da bu hafta hepsini telafi edeceğiz. Kusura bakmayın diyorum şimdiden. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.